Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yedi on üç Temmuz haftası için olacak. Bakalım yedi on üç Temmuz haftası Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için neler bekleniyor, nasıl geçiyor bu, bu hafta? Evet, başlıyorum Akrep Burcu. Sizden ricam alıverme denge kurabilmemiz için video beğenin, yorumlarınızı yazın ve tabii ki abone olun. Başlıyoruz. yedi on üç Temmuz haftası. Evet, bir anahtar, birinci kartımız anahtar çıkıyor. Çözüm senin elinde, bir konuda açıklık getirebilirsin diyor. Aynı zamanda mülk sahibi olmak, finansal konularda ilerleme ve ilişkiye seviye atlıyor. Denge. Sakin bir dönem, duygular ve mantığı arasında bir denge kuruyorsun. Sakinlik sana zafer getirir. Evet, bu hafta bak unutma. Bazı şeyler sana bağlı, bazı şeyler çözümü senin elinde. Ne demek? Sana bir anahtar veriliyor. Sana bir imkan veriliyor. Bazı sorunu çözebilmek için, ne bileyim bazı konuları açığa getirebilmek için. Bunu yeter ki sakince yap. Duyguları dengele ve sakince yap. Bak, sakin yaparsan bu işlere, sakin bir çözümü ararsan, sakin duygularla sorunlara yaklaşırsa burada sana bir zafer getirecek. Bir haber görünüyor. Bir haber alacaksın. Düşündüğün kişiyle ilgili mesaj gelecek. Onun hakkından bir haber alacaksın. Bu haber aile ilgili, aileye gelen bir haber. Aile zaman geçirmek, aile meselelerle gündemde olması, aile kurmak istemek. Evet, bu hafta ayrıca aile meseleleri ve aile meseleleri herhangi sorun, aile içerisinde herhangi bir sorunlar varsa bu çözüm senin elinde. Akrep Burcu, sen bunları çözeceksin. Evet, baş, şimdi bakalım bu hafta enerjiniz nasıl? Bu haftalık enerji Akrep Burcu. Evet, sen, sen bir kılıç asısın. Baksana eli, bak kılıç sende, akıllısın, mantıklı düşünen, e, aklına gelebilen bir fikirler. Bak aklına gelebilen bir mantıklı fikirler bütün bu şey belirsizliği ortaya kaldırıyor. E, kılıç ası ve anahtar, bak bunu ikisi nasıl diyor? Tekrar çözüm senin elde, senin elinde ve bu hafta sorun olan yerde sorunu çözebilirsin. Belirsizlik, bir konuda ilgili belirsizlik mi yaşıyorsun? Aklın karışık. Bu da aklına gelebilen bir fikirler. Bu konuları bu belirsizlikle ortaya kaldıracak. Bir şey açıklık getirebilirsin. Bak, netsin. Sen bu hafta çok netsin.
Biriyle konuşma mı yapıyorsun, iletişim kuruyorsun. Verdiği cevapları biraz keskin olabilir ama net bir cevaplar veriyorsun. Sen bu hafta öyle bir netsin bak. Hiçbir şey nasıl diyeyim? Ve bir yerden bir konuya bak, bir şey belirsizlik yaratıyorsan, bir düşünürsen bak insan sana bir cevap, net bir cevabı vermiyorsa bunun buna karşı hemen sanki buna böyle bir keskin kelime insana kullanarak ondan net bir cevap almak istersin. Ama evet, güzel bir enerjiniz var. Bakalım bu hafta gündemde olacak şey nedir? Kupa üçlüsü, bir kutlama arkadaşlar. Bu kutlama, bu başarı kutlama bak. Bu ne demek? Bir işler yaptınız, bir işler yoluna giriyor. Sen de burada seviniyorsun, bir parti veriyorsun, bir şey kutluyorsun olabilir. Ayrıca bir e, birileri için bu bir doğum günü, düğün bu haftada o mesela ön planda olabilir. Aile meseleleri, aile içerisinde belki bir düğün olabilir. Ya da aile içerisinde herhangi bir kutlama. Çünkü bak aile meseleleri. Ya da belki e, Akrep Burcu sen artık evlenmeye karar vermişsin. Bu konuda netsin. Ve bununla ilgili bir adım atıyorsun. Bakalım. Ayrıca bu hafta meseleler para olacak. Gündemde sadece kutlama değil, para. Bakar mısın bu alıp verme denk. Belki bak ayrıca bu sadece para değil, yardım işler. Belki birin ayrıca birinde belki ha, yardım ihtiyacın olursa senin ya da e, birileri sende yardım isteyebilir. Sanki bu hafta sanki biraz hayır işler, yardım işlerden uğraşmak gerekiyor. Ama hiç yapmak istemiyorsun. Ama onu, size öyle söyleyeyim. Birileri sana bir el uzattırdığı zaman bunu el, bu eli çevirmeyin bak. Büyük bir nimet kaçırıyorsun. Çünkü bu hafta özellikle alıverme dengesi dikkat edin. Tabii ki bu benim size verecek bir tavsiyem. Kartlara verecek bir tavsiye. Siz kendinize bilirsiniz ama bile sana bir şey yardım el uzatıyorsa yine de onu boş çevirmeyin. Ayrıca belki birileri para isteyebilir. Bu yakın olabilir. Para vermek biraz zor olacak sana. Ya da sen birine para isterse, bu hafta birine para isterse bu kişi verme, vereceğini zannetmiyorum.
Evet, şimdi bakalım iş enerjiniz nasıl? Ve bu hafta bak size öyle söyleyeyim. Size sunulan fırsatları, size gelen herhangi bir şeyi kabul edin. Reddetmeyin çünkü buna kaderiyle sunulan bir şey size. Ee, iş enerji, kule kartı. Kule kartı arkadaşlar ve kupa yedilisi. Bir karışıklık yaşıyorsun. Çöküş yaşıyorsun. Ve inan ki bir çöküş yaşıyorsun. İş ilgili çöküş var. Aniden gelişen bir şey. Ve bunun için de nasıl çıkacağı bilmiyorsun. Nasıl çıkacağı bilmiyorsun. Bak bir karışıklık yaşıyorsun. Duygusal bir karışıklık. Bu durumdan bu iş alakalı herhangi bir çöküş yaşarsanız, tabii ki inşallah kimse yaşamaz ama öyle beklemediğiniz bir planlar değişimleri gitmeniz gerekebilirse, buradan nasıl yapacaksın? Bak netsin. Aklınıza gelen fik- parlak fikirler bak. Mantıklı fikirler dinleyin. Bu sizin için bu iş ilgili sorunu çözümü getirecek. Ee, sorunu çözümü getirecek ve bu bak bu iş alakalı sıkıntılar, bu belirsizlikleri ortada kaldıracak. Duyguları değil bak duygu, iş konusunda duyguları hareket etmeyin. Duyguların zaten bak kupalar duygular gösterir arkadaşlar. Ve burada kupa yedilisi. Duygusal olarak başka bir alemdesin. Duygularınız, gerçeklik duygularınız, bak sizin hissettiğiniz duygular size gerçeklikten uzaklaştırıyor. Onun için duygusal davranma zamanı değil, mantıklı davranma zamanı. Ne yaşasını yaşayın. Ne aniden değişimler olsa olursa olsun, mantıklı davrandığınız zaman bu işler için içi, içinde çıkacaksınız. Ama duygulardan da duygusallaşırsanız, duygulara göre hareket ederse bu size gerçeklikten uzaklaştırır. Para durumu, para ilgili haber. Evet, para ilgili e, sen bu hafta şanslısın para konusunda, bir tılsım kralısın, zengin bir kişi gösteriyor seni. Ayrıca para, bu hafta para geliyor. Para geliyor arkadaş. Para kazanabilirsin. Para kazanmak için kapasite var. Bak finansal olarak, olarak ilerleme. Evet, finansal olarak ilerleme gö gösteriliyor. Bak herhangi bak bir yerden para ak akışı yolları açık. Akrep burcu senin için. Şimdi aşk kehanetleri bakalım.
Şu an yaşadığın aşk ilişkileri varsa bu ilişki emek vermeye değer diyor. Güven ve anlayış sağlamaz. İlişkilerde güven ve anlayış eksik gösteriyor. Partner uzaktan bakım gözlemeye devam ediyor seni. Tüm varlığıyla ile olmak, tüm varlığıyla ile destek olmak istiyorsan ki bazı uzak mesafeli bir ilişki burada bir enerji veriyor. Ama partneri ne kadar uzak olsa bile yine her zaman bu hafta özellikle sana destek olmak isteyecek. Gizemli olan bir şeyin peşine gizemli olan bir sürecin peşine düşmek. Çünkü partner seni bak bir şey gözünü kapatıyor, bak bir baskı uyguluyor olabilir. Çünkü neden? Sakladığın bir şey var ve onun peşine düşüyorsun. Şimdi bakalım pazartesi. Pazartesi tılsım ikili arkadaşlar. Pazartesi bak böyle bir dengesiz bir gün. Özellikle burada denge, bak denge duyguları ve mantığı arasına bir denge kurmak gerekecek. Bak sakinli, sakin kalmak gerekiyor. Çünkü bak bazı durum o kadar dengesiz olabilir ki bütün duyguları alt üst olabilir. Onun için burada sakin kalıp sakin sana zafer getirecek. Ya iki iş bir arada yürütmek gerekebilir. Bak her şey denge, bir şey bozulabilir. İki iş bir anda e, yürütmek gerekebilir. İki önemli görev. Ve bundan nasıl yapacağını birazcık nasıl bu işi, işi içerisine çıkacağını bilemezsin. Bunun için burada sakin kalacaksın. Sakin düşüneceksin. Salı. Salı kupa yedilisi arkadaşlar. Salı günü bak birazcık duygular karışıklığı gösteriyor. Hayalin yüksek. Hayali diyorsun bak. Hayalin yüksek ama hayalin seni yükseklikten, hayalin gerçeklikten çok uzak. Ve bak e, duygusal duygulara bakarak bir karar, bir seçimler yapmayın. E, burada size öyle söyleyeyim. Çünkü neden? Duygularınız gerçeklikten uzak. Aslında mesela hep hissettiğin bir şey olabilir. Birini düşünüyorsun, çok seviyorum, ona çok aşığım diyeceksin. Ama aslında öyle bir şey değil. Sen başka bir dünyaya yaşıyorsun. Aslında ilişkiniz öyle gitmiyor. Böyle bir örnek gösterdim. Bak onun için vereceğiniz duygusal kararlar yanlış olabilir. Ee, çarşamba. Çarşamba burada bak tılsım yedili.
Tılsım yedilisi arkadaşlar bu bir bekleme kartı bak. Pazartesi bir şey anlıyorsun, bir durum dengesizlik vardı. Bir ikilemde kalmışsın bak. Pazartesi bir ikilemde kalmışsın. Bir şey de bak. Bir at, attığı adımları, yaptığı somut işlere, çünkü tılsımlar geliyor bak, somut bir şey yapması, bir yatırım yapması. Ve buradan bak, bakıyorsun ben ne yapabilirim diyor. Duygular karıştı çünkü ikili, ikilemde kalmışsın ve duygular karıştı. Ve bekliyorsun, duruyorsun. Diyor ki, diyorsun ki ben bunu, bu o kadar emek vermişsin diyor. Diyorsun ama ne aldım? Hiçbir şey almadım diyorsun. Hiçbir şey almadım diyorsun. İstediğin şeyler alamadım diyorsun. Ve sanki ilerleyip bu durumu ilerletmek, ilerletememek bir şey de kalıyorsun. Tereddüt de kalıyorsun. Ama bu kartlarımız diyor ki evet. Az alması, evet. Emeklere karşı az alması, alamaması daha doğrusu. Ama şu an bak ektiği emeklere daha büyüyor. Neden azalmasın? Çünkü nasıl bir şey ekersen hasat dönemi gelir ya. Demek ki hasat dönemi daha gelmemiş. Onun için tereddüt de olma. Sen doğru yoldasın. Emekleri karşılığı alacaksın. Hiç ikilemde olma. Kafanı aklını karıştır, karıştırılma. Sen alacaksın. Ama bunu bir zamanı var. Bunu daha daha olgunlar nasıl mı yenebilecek bir duruma gelmemiş bu, bu meyve. Onun için sabredersen emeğe karşılığı verirsin. Ama şu an bu da bak mantıklı davranmalısın. Çünkü bak duygusal e, duygusal karışıklık ve duygusallık yüzünden duygu bak bu gerçeklikten uzaklaştığınız zaman bir çöküş yaşayabileceğiniz, özellikle iş konusunda büyük bir çöküş yaşayabileceğinize bak. Onun için arkadaşım sabırlı olacaksın. Bu ve evet yaptın. Emeği, emeklere tekrar göstereceksin. Tekrar bu meyve olabilmek için şey ektiyse demek ki bu hasat gelebilmesi için tekrar bunu bakım ihtiyacın olacak. Ve ne yapacaksın? Sen devam edeceksin. Devam edersin, sabredersin. Tekrar ver, verdi emekleri aynısını verirsen sonuçları alacak. Ama zaten ikilemdesin. Duygusal karışıklığı, duygusal bak duyguları senin uzaklıktan, gerçeklikten uzaklaştırdı, bunu bil. Böyle olacaksın. Ve sen bir duygulara bakarak anida bak, ani dersin ama bir şey bir verim alamıyorum ama ben bundan yapmayacağım. Her şeyi yıkıyorsun bak. Duyguları e, hareket ettiğiniz zaman her şeyi yıkıyorsunuz arkadaşlar.
Onun için buradan, buradan net, netsin, net olacaksınız. Netlik sonuçlar get, net olduğunuz, mantıklı hareket ettiğiniz zaman burada bir sonuç getirir sana. Yoksa başka türlü bir şey, bütün emekleri suya düşebilir. Onun için bu hafta önemli bir hafta. Bak sana elinde bir anahtar veriliyor. Bak bu önemli, böyle bir enerji çıkmadı arkadaşlar. Çözüm senin elinde diyor. Onun için buradan duyguları dinleme, mantıklı. Mantıklı düşünemiyorsan etrafında kesin bir mantık düşünen bir insanlar var, değil mi? Sana mantıklı fikirler sunan insanlar varsa bunları dinle. Çünkü duyguları e, belki psikoloji de etkileyebilir bu duyguları. E, şimdi Perşembe. Perşembe kılıç üçlüsü, evet, bu da vereceğiniz yerine de bak. Yemekleri alamıyorsun ve vereceğiniz bir, bir kararları. Zor bir kararları. Ee, ama bu, bu üçler her zaman bir ilerleme gösteriyor arkadaşlar. Anladınız mı? Ne kadar bu sonucu alamadıysa, beklediğin şeyler alamadıysa aman yeni ilerlemek için ne kadar acı olsa bile beklediğin bir şey alamıyorsun ama ilerlemek için yeni bir karar veriyorsun. Yeni bir ilerleme olacak burada. Acı olsa, çünkü hayal kırık, hayaline kırıldı ama yeni ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, karar veriyorsun. Cuma. Kılıç şövalyesi, olaylar hızlı ilerliyor. Ee, buradan Kılıç şövalyesi birazcık e, nasıl diyeyim size, biraz gergin bir gün olabilir. Biraz öfkeye sakin ol bak. Sakin olacaksın. Sakin, sakinlik sana zafer getirir. Cumartesi dinleme günü, pazar değişim günü. Pazarda ittifak ve cumartesi bir dinleyin arkadaşlar. Her şeyi bir gözden geçirin arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Her şeyi bir gözden geçirin. Özetinizi çıkartın ve inan ki bir şey bulacaksın. Buna bir şey değiştirmeye karar vereceksin. Ve sanki bak pazar itibaren senin için bir canlanma gelecek. Canlanma, yenileme ve kılıç üçlüsü. Burada size öyle söyleyeyim. Perşembe, cuma bu olayları hızlı ilerleyecek. Aniden gelişecek ve birazcık şey olabilir. Seni beklediğin gibi değil. Biraz seni yoracak, hızlı davranmak gerekiyor, hızlı kararlarda aniden bir yere gitmek gerekebilir. Evet arkadaşlar, açılımımızın sonuna erdi. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.